İsrail'in Gazze şeridine yönelik saldırıları bayramın ikinci gününde de devam etti. İsrail ordusunun Refah kentine düzenlediği hava saldırılarında on bir sivil öldürüldü. İsrail güçleri Nuseyrat mülteci kampındaki bir evi bombaladı. Saldırıda beş kişi hayatını kaybetti. İsrail yedi Ekim'den bu yana Gazze'de otuz üç bin beş yüz kırk beş Filistinliyi katletti.
İsrail ordusu hava, kara ve denizden Gazze şeridine saldırıyor. İsrail savaş uçakları Refah kentinin doğusunda sivilleri hedef aldı. Mezarlık yakınlarındaki saldırıda beş Filistinli hayatını kaybetti. Refah kentinin Cineyne mahallesine düzenlenen saldırılarda da altı kişi öldürüldü. İsrail, Gazze şeridindeki Nuseyrat mülteci kampını vurdu. Saldırıda beş Filistinli yaşamını yitirdi. Kamptaki Nun Nureyn ve Muaz bin Cebel Camii de vuruldu. İsrail güçleri harabeye çevirdiği Gazze şeridindeki Şifa Hastanesi ve çevresinden ayrıldı. Filistinliler günlerdir enkaz altında kalan yakınlarına ulaşmaya çalışıyor. İsrail ordusunun yedi Ekim'den bu yana Gazze şeridinde öldürdüğü Filistinlilerin sayısı otuz üç bin beş yüz kırk beşe yükseldi. Yaralıların sayısı da yetmiş altı bini aştı. Ramazan bayramının ikinci gününde Gazze'nin kuzeyine havadan insani yardım malzemesi indirildi. Yardımların paraşütle inişi kameraya yansıdı. İsrail, insani yardım tırlarının tamamının Gazze'ye girişine izin vermiyor. Son olarak Mısır sınırında bekleyen sınırlı sayıda tırın Refah sınır kapısından geçmesine izin verildi.
İsrail'in İran'ın Suriye'deki konsolosluğuna saldırısının ardından iki ülke arasında tansiyon yüksek. Amerikan Başkanı Joe Biden, İran'dan gelecek herhangi bir tehdit karşısında İsrail'e destek vereceklerini açıkladı. Alman havayolu şirketi Lufthansa da İran'a uçuşları çift taraflı askıya aldı.
Tel Aviv, Tahran hattında gerginlik sürerken Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, İsrail'e koşulsuz desteğini yineledi.
Also discussed developments in the Middle East, including our shared support for a ceasefire.
Biden, Japonya Başbakanı ile Beyaz Saray'da düzenlediği ortak basın toplantısında değerlendirmelerde bulundu.
Over the last ten years,
İran'ın İsrail'e yönelik saldırı tehdidine karşı Tel Aviv'in yanında olduklarını belirtti. İsrail'e verdiğimiz güvenlik taahhüdü sarsılmaz ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken da İsrail Savunma Bakanı Yoav Gallant'la telefonda görüştü. Blinken, İran'dan gelen herhangi bir tehdit karşısında İsrail'e tam desteklerini yineledi.